Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm a
Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'de yeni geçtiğim cihaz olan Xiaomi Redmi Note sekizin testini yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bootcamp atladım. Bayağı kalabalık gözüküyor. Herkesin atladığı bir bölge için olduğu için burada güzel bir test yapabilirim arkadaşlar. Bayağı kişi de atladı zaten. Bunları temizleyeceğim arkadaşlar. Ben sonradan ses kaydı yaptım buraya. Cihazı alırsanız tavsiye edebilirim. Kendi kayıt programı falan da var. YouTube'a başlayacaklar için de güzel olabilir yani. Ben cihazı tavsiye ederim. Yani videoda da görüyorsunuz zaten cihazın performansını. Be-, performansı benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gider. Almak isterseniz alabilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Girls with their nails done. Girls with their nails done now.